Merhabalar, yeni bir tarife daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu tarifte üç santim bel incelten ve göbek bölgesinden yağ yaktıran yoğurt kürü tarifini ve devamında da neler yemelisiniz örnek bir program paylaşacağım sizlere. O yüzden mutlaka videomu sonuna kadar izleyin. Malzemelerimizde bir kase semizotu var, iki yemek kaşığı kadar yeşil mercimek kullanacağım ve iki tam cevizim var. Öncelikle kabıma üç yemek kaşığı yoğurdumu alıyorum. İsteyen dört de kullanabilir. Erkekler için altı yemek kaşığına kadar çıkabilir bu miktar. Öncelikle hatırlatmak istiyorum. Bel bölgesinden kaç santim incelmek istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. E, tekrardan hatırlatayım. Bu tarifte e, uygulayacağınız örnek listeyi görmek isterseniz mutlaka sonuna kadar videoyu izleyin. E, üç yemek kaşığı yoğurdumun içerisine bir kase semizotumu ekledim. Semizotu çoğunuz biliyorsunuz tok tutma özelliği var. Omega, folik asit içeriyor ve yüksek lif içerdiği için uzun süre tok kalmamızı sağlıyor. Kalorisi yok denecek kadar az olduğu için istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Baştan söylemiştim, yoğurdu üç yemek kaşığı da koyabilirsiniz, dört de koyabilirsiniz. Eğer dört koyacaksanız yeşil mercimeği de üç yemek kaşığı koyabilirsiniz. Ben burada üç yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı yeşil mercimek, bir kase de semizotu ekledim. Yeşil mercimek günlük protein alımınızı yükseltmesi için ve yüksek lif içeriyor aynı zamanda içerisinde. Ve ceviz, iki tam cevizim var. Cevizi bilmeyeniniz yoktur. E, tokluk süremizi uzatıyor, sağlıklı yağlar içeriyor, omega üç gibi. Bu tarifi ekstra olarak midenizde bir rahatsızlığınız yoksa arkadaşlar e, pul biber de ekleyebilirsiniz. E, pul biberin de yağ yakma özelliği var biliyorsunuz. Semizotların içindeki vitaminlerini de kaybetmemesi için elimizle koparalım arkadaşlar. Mutlaka bıçak kullanmayın. Buraya da dikkat edelim. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? E, beslenme şeklini size anlatıyorum. Kahvaltınızı normal bir şekilde yapıyorsunuz. Zeytin, peynir, bir iki dilim ekmek şeklinde. Ara öğün olarak bir tane meyve yiyebilirsiniz. Elma ya da armut olabilir bu. Öğle yemeğinde de bir kase bu semizotu karışımını yiyorsunuz. Ara öğünde tekrardan herhangi bir meyve tercih edebilirsiniz ya da salatalık havuç şeklinde bir şey yiyebilirsiniz. En son akşam yemeğinde de tekrar bir kase semizotu hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Ara öğünlerde bitki çayı, yeşil çay, bu şekilde bir günü tamamlıyorsunuz. dört gün boyunca bunu uyguluyorsunuz. Emziren anneler için bu kürümüz uygun değil. Herhangi bir rahatsızlığı olanlar da doktorunuza danışın, ondan sonra yapın arkadaşlar. Şimdi dört gün boyunca bunu uyguladınız. dört günün sonunda tekrardan eski halinize dönmüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü vücut, yani çoğu insanın vücudu bu şekildedir. Geriden gelebiliyor, kendini geriden gösterebiliyor incelmeyi, sıkılaşmayı. O yüzden bu kürü dört gün boyunca uyguladıktan sonra tekrardan bir hafta daha beslenme düzeninizi işte hamur işidir, kızartmadır, bu tarz şeylerden uzak kalarak devam ettirin. Yani dört artı bir hafta sonra e, belinizi tekrar ölçün.
Çıkan sonucu aşağıya yorumlar kısmına yazın. Hepinizden bekliyorum. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Videomun sonuna geldim. Ee, bu süreçte mutlaka bol bol su içmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın.